Nıy, nın, nıy. Evet arkadaşlar, Yusufçuk Çetesi robotlara karşı bölüm 1'i çekiyoruz şu anda sizlerle birlikte. Şu benim, şu Efe, şu da şey Kolamanko. Şuraya da Yusuf'u da koyacaktım ama Yusuf bir sonraki bölümünden geliyor. Neyse. Şimdi işte düşman robotlar Yusuf'ların karşısına çıkmıştı. Yusufçuk çetesinin yani. Lan benim silahım yok. Ama benim var. Dur Efe yavrum. Sen halletmene gerek yok. Ben halledeyim vallahi. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Fight başlasın. Cin gel lan buraya. Al lan sana. Bıçağı ver lan gerizekalı. Şimdi ona bir yumruk atıp bıçağın düşmesini sağlayacağım. Al. Ah, bıçak bana saplandı. Hı, nasılsa. Aha. Cukulileştirici buldum. Bunu kafama sokacağım. Kendime soktum lan. Oğlum bunu benim bir şekilde kullanmayı öğrenmem lazım. Ah, yoksa. Ah, tam şeyinden. Al lan sana. Vah, bıçak düştü. Tam düşmedi. Ah, bıçak düştü. İşte bu. Ver lan bıçağı. Oğlum böyle bıçak mı tutulur? Ver lan şu bıçağı. Allah sana. Ah. Allah sana. Lan ne yapıyorsunuz burada? Yeah, aşağı indi. Allah sana. Kafana vurayım. Kafana vurduğumun.
Saat kaç oldu?
Ja, yeah boy. Allah sana. Al. Al senin şeyinden. O yandan bıçaklayayım seni. Ah. Lan ne yapıyorsun arkadaşıma? Yeah. Gel lan buraya. Allah sana. Allah sana. Allah. Allah.
Sanırım ikisi de öldü. Şimdi gidebiliriz. Bence ben de gideyim. Ben de geliyorum. Bekleyin lan çükülükler. Ve böylece yollarına devam ederler. Evet arkadaşlar, Yusufçuk Çetesi vs Robotlar bölümümüz bu kadardı. Yani birinci bölümümüz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.